Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir yaz pastası hazırladım. Üstelik fırın gerektirmeden sadece 10 dakikada hazırlayabileceğiniz bu lezzeti umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim.
Uygun bir tencereye 1 litre soğuk sütü aldım. Üzerine 1 su bardağı un, 1 su bardağı toz şekeri ekledim. Bardak ölçüm 200 ml. Çırpıcı ile güzelce karıştırıp muhallebimi ocağa aldım ve kaynayana kadar sürekli karıştırarak pişirdim.
Pişen muhallebiyi ocaktan aldım. İçerisine bir paket şekerli vanilin, 1 yemek kaşığı tereyağını ekleyip tereyağı eriyene kadar birkaç dakika bu şekilde karıştırdım.
Muhallebimi cam bir kaseye aldım. Kaseyi soğuk sudan geçirip muhallebinin tamamını içerisine alıp spatula ile her tarafını yayıp düzelttim. Muhallebinin üzerini bisküvi ile hiç açık kalmayacak şekilde tamamını kapatalım. Elinizde hangi bisküviden varsa onu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Benim bugün elimde bu bisküviden vardı.
Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum kısmına herhangi bir emoji dahi olsa yorum bırakırsanız varlığınızdan haberdar olmuş olacağım. Yorumlarınız benim için çok kıymetli arkadaşlar. Bu sayede bana da destek olmuş olacaksınız. Üzerinin katmanı için uygun bir tencereye 3 yemek kaşığı mısır nişastasını aldım. 1,5 su bardağı soğuk su ile nişastayı karıştırıp açtım.
Ben bu tarifte çilek reçeli kullandım. Sizin elinizde kayısı reçeli ya da vişne reçeli varsa onlar da çok güzel oluyor. Bu şekilde karıştırıp tencereyi ocağa aldım ve kaynayana kadar karıştırarak pişirdim.
Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı ve kıvam aldı. Dilerseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz ama ben blenderdan geçirip püre haline getireceğim. Kaynadıktan sonra ocağın altını kapatıp blenderdan geçirip püre haline getirdim. Bakın kıvamı bu şekilde. Hemen tamamını tatlımın üzerine gezdirdim. Spatula ile her tarafına yaydım. Ve 1 saat kadar dışarıda bekletip sonra buzdolabına kaldırdım. 3-4 saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Ve tatlım servise hazır arkadaşlar. Üzerine bisküvi kırıntıları ile süsledim. İnanın çok lezzetli, harika bir tatlı. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi sizlere yakından da göstereceğim. Bakın arkadaşlar, yapımı oldukça kolay ve çok lezzetli bu tatlıyı kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz ve videolarımın devamı için lütfen beğenip yorum bırakmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Videolarımdan haberdar olmak için de bildirim zilini açarsanız anında haberdar olmuş olursunuz. Bir sonraki yeni yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.